Buyurun abi, Bafra domates, Bafra karpuz.
Heh.
Seç al. Karpuz seç al 50 lira, seç al 50 lira.
Dayım burada. Tarih yerler.
Tanıyor musun bizimkileri? Selamünaleyküm.
Ne ettiniz, ne yaptınız?
Allah Allah. Recep dayı nasılsın? İyi be. Sen nasılsın? Elhamdülillah iyiyiz.
Heh.
Kardeş. Yemin ederim var ya, al sen çok.
Selam vereyim.
Selam. Merhaba. Merhaba.
Aha, babam da geç. Heh. Merhaba Ahmet abi. Mehmet abi seninle bak Mehmet abi. Mehmet dayı duymuyor. Dalmış. Heh. Neredeyim var? Dur kanka. Dur kanka da. Şöyle bir daha. Kolay gelsin, pazar olsun dayı. Hoş bulduk.
Merhaba dostum.
Merhaba. Ne zaman geldin? Ha, 2-3 gün oldu.
Selamünaleyküm.
Bu adamı ona bu adama nam köre gel kör olur.
Recep dayı bir şey diyor mu çocuklara?
Ne diyeyim baba? Selam söyle.
Sen bir şey diyor mu? İşte.
Dede bir şey diyor mu dede? Çocuklarına selam söyle.
Efendim teyze.
Etti kardeşim, unutma anacığım. Para vereyim sana.
Para önemli değil, hallederiz.
Hallettiririm. Unutma ben.
Evet, doğru.